Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşler, elhamdülillah Akçakale'deyiz. İşte böyle hayatların olduğu yer Akçakale. Tıpkı Reyhanlı gibi, Kayseri gibi, Gaziantep gibi Türkiye'nin birçok yerinde böyle ilgilendiğimiz aileler var. Düzenli yardım yapmaya çalıştığımız. Aynı zamanda biliyorsunuz Suriye'deydik. Ondan önce Afrika'da, Afganistan'da gücümüzün yettiği her yerde olmaya çalışıyoruz. Bizlerin öncelikle alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluğumuz var. Allah Azze ve Celle'ye kulluk görevlerimizi yapmak gibi Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını yeryüzünde hakim kılmak gibi Allah Azze ve Celle dışında hiçbir emir, yasak, kanunlara uymamak gibi sorumluluklarımız var. Aynı zamanda Müslüman kardeşlerimize sorumluluğumuz var. İşte o yüzden buralardayız. Sizlere bu hayatları göstermeye çalışıyoruz kardeşler. Ve burada da nakit destekte bulunduk. Emeği geçen kardeşlerimizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Çok sayıda çocuk var evde. Psikolojisi bozuk olan bir kardeş var. Ve hepsine sahip çıkmaya çalışan bir teyzemiz var. Ve gerçekten çok zor durumdalar. Emanetlerinizi ulaştırıyoruz işte böyle güzel yerlere elhamdülillah. Emeği geçenlerden Allah Azze ve Celle razı olsun. Böyle hayatlara şahit oluyoruz. Emanetlerinizi ulaştırıyoruz. Çok da fazla söze gerek yok. İşte evin hali ortada. Şöyle bir çekilirseniz içeriği de göstermeye çalışalım inşallah. İşte bakın böyle ortamlar, böyle hayatlar. Ne mutlu sizlere. Emanetleriniz böyle yerlere ulaşıyor. İşte ülkemizde hala böyle durumda insanlar var. Ve Müslümanlar olarak onlara sahip çıkmak bizim görevimizdir. Nakit destekte bulunduk. Emeği geçenlerden Allah razı